Öncelikle selamun aleyküm. Ben Mucize Hekim. 2021 mezunu olup şu an Ankara'da çok iyi bir üniversitede diş hekimliği okuyorum. Hayalimdeki mesleğimi okuyorum. YKS 2021'e girip soruları gördüm. YKS 2022 sorularına da gördüm. Onun için zorluk seviyelerini karşılaştırdım. Bazı arkadaşlarımdan aldığım netleri yazıp hangi netlerle 2022'de tahmini olarak, yaklaşık olarak, yüzdelik olarak en yakın hangi sıralama elde edebileceğinizi göstermek amacıyla ilk videomu çekiyorum. Bundan sonra çektiğim bütün videolarda altına yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınızın tek tek cevap da vermeye çalışacağım. Ekstra bir video çekip onu yükleyebileceğim inşallah. Benim amacım yardım etmek. Herhangi bir abone sayısı falan filan pek önemli değil. Kimse abone olmaya da gerek duymayabilir. Sadece ilk videom. Bundan sonra bir sürü video atmaya çalışacağım. Hem diş hekimliği hem tıpla hem de bir öğretmenlik olsun, mühendislik olsun, işte buna benzer birçok meslekle ilgili videolarım gelecek. Daha yeni final sınavımı verdim bugün. Bu yüzden başlayacağım işte yazın. Bakalım şimdi konuşuruz inşallah uzun uzun. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Evet, ilk arkadaşımızkine bakalım burada. Rengimizi mavi alalım. Şimdi bu arkadaşımıza baktığımız zaman YKS 2020 baz alıyoruz benim fikrimce. Bir de 2019. 2021 aslında yazmasam da olurdu. Çünkü 2021'in herhangi bir katkısı yok bu senenin. Bu sene baya basit bir sınav olmuş. Arkadaşım şu an o da hiç çalışmayarak girdi. Şu an fakültedeki arkadaşım. 100 net TYT, 60 net AYT bıraktı hiç çalışmadan. Ben de birkaç soruya göz attım. Tabii bizim bize verdiği rahatlıktan dolayı biz daha hızlı çözebiliyoruz. Sizin biraz stresiniz falan vardır diye. Yine de 2021'e karşılaştıramayız. 2019'da da karşılaştıramayız. 2019 gibi karşılaştıramayızmamızın sebebine gelince o zaman insan sayısı azdı. Gün geçtikçe çalışan sayısı da çoğalıyor. O zaman azdı yine. Bilinçli insan sayısı gün geçtikçe azalıyor. 3 milyona yakın bir insan girdi. O zaman 2 milyon da yoktu. 1.8 mi ne bir insan sayısı girdi. Bu yüzden sıralama otomatikmen yükselecek. Daha iyi olacak. Bu birinci neden. Bir ikinci neden 2022'nin sınavı bana göre 2019'a göre bayağı bir basit geldi. 2019'da hepsi tadındaydı. Eleyici sorular falan vardı. Türkçe o kadar zor değildi. Bu sene biraz Türkçe zorlamış olabilir. Ama yine de 2019 daha basit geldi. Bu arkadaşımız 2020'de 73K yapmış. 2019'da 47K, benim tahminimce 55-58K civarı gelir. Daha iyi gelebilir. Yani düşükten kastım burada bir 53K gelme ihtimali de yüksektir.
Bu arkadaşımıza baktığımız zaman TYT biraz kötü ama AYT'si yine de güzel TYT'ye oranla. 2022'si biraz kaymış buraya. 46-50K demişim. Çünkü 2019'da 37K, 62K, 2020 baya fazla. Ama 2020 gibi de basit olmadığı için almıyoruz onu da. Bu da 46-50K. Bu 52-53K'ya da gidebilir. Buradan baktığımız zaman TYT'miz birazcık daha normal. AYT de güzel ama OBP'miz kötü. Demek ki bu arkadaşımız lisede çalışmamış. Buradan net anlayabiliyoruz. Neyse, 2021'e baktığımız zaman çok güzel bir sıralama fakat bunu eliyoruz. 2019 31K, 52K, benim tahminim 38 ile 42K. Bu 31K 2019, yani birazcık daha arttırıp daha iyi iyimser olursak 34K, yani 2019'a benzer deyip de yaparsak 34K'da gelme ihtimali var. Bu arkadaşımızın TYT'si de güzel, AYT'si de güzel. Bunu geçen sene yapsaydı şimdi ilk bindeydi muhtemelen. Tabii şu an hatırlamıyorum. İlk bin ne kadar alıyordu da çok güzel yine de. 2020'de 32K, 15K, benim tahminimce 24-26K. İnşallah yani tıp gelir mi bilmiyorum ama gelirse de gider mi o da bilmiyorum ama yine de güzel bir sıralama elde etmiş. Bu arkadaşımıza baktığımız zaman TYT'si güzel ama AYT birazcık TYT'ye göre kötü. 26K ile 51K arasında bir sıralaması gelmiş 2009. Bu 34K ben biraz en kötüsünü düşünmeye çalıştım. Hani kötüsü gelsin de şimdi kötüsünü düşün şu an ama iyi gelince sevinesin diye. Benim fikrimce aslında 28K demeyeyim de 29K gelir. Şu an benim tahminim bu. Bu hep kötü yönde düşündüm. İnşallah daha iyimser olacağım. <laughs> TYT'si maşallah çok güzel. AYT'si de müthiş. Yani bu 1K'ya girmiş de muhtemelen 800 falan olmuştur burada. 800 işte. Çok güzel 2021. Tabii almıyoruz bunu. 2020'de de yine güzel. 2019 5K. 7 ile 10K yazdım. Biraz kötü düşündüm dediğim gibi. Benim tahminimce 6.5-7 gibi gelebilir. OBB'si de güzel. Buna baktığımız zaman TYT müthiş. AYT TYT oranla güzel. OBP de normal. Bu ilk binde biraz geriye atma ihtimali var. 300'e girmiş 2021'de. 12K yine. 5K, 7, 9K demişim de bu arkadaşımız daha iyi bir şey gelir. Benim fikrimce 5.5 ile 7K arasında gelir. Bu sadece kötümser. Ben çok kötüyüm. 108 çok müthiş. Bu adam müthiş ya. O bebesinde kasmış, kesin özel okuldandır. Şimdi torpilli falan filan. Neyse, laf atmıyoruz arkadaşlarımıza. 2021'de çok güzel tabi bir sıralaması var. 2020'de de güzel. 2019'da da tam derecelik insan. 4.5-5K demişim. 3.5K iyimser fikrim.
Bu arkadaşımıza baktığımız zaman TYT'si müthiş. Bu adam uçmuş. Ama bu sene yapılabilirdi. Gerçekten bu sene Türkçe yapabilen bir insan TYT'den 120'de 120 yapabilirdi. Ama Türkçesi yapabiliyorsa. Diğerleri kolaydı çünkü. Din kültürü de bir tane soru zormuş. Bana çıksaydı ben yapamazdım. Vallahi o köprülerindir, o Tac Mahal'dir. Şu bugün genel kültürüm o kadar iyi değil. Tabi Tac Mahal'ı da biliyorum, o kadar da demedim. AYT ise 74, bu da çok güzel. OBP birazcık geriye atar. Bakın bu OBP var ya, onu en az 2000 kişi geriye atar. En az. 2021 62. Bak düşün, bu çocuk 62. olamazdı OBP ile. Geriye atardı onu orada. Bu sadece şu andaki veriler ama gerçek dışı olabilir. 3K, 1K demiş bu sıralama. TYT güzel, AYT de güzel, OBP de normal. 24, 9K. Ben bu aralıkta bir 15-17K demişim de 14 de gelebilir. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu ilk videom sadece. O kadar tecrübeli değilim. Kusuruma bakmayın gerçekten. Eğer ki konuşmamda bir sıkıntı olmuşsa, insanları rencide edecek bir şey söylemişsem gerçekten hakkınızı helal edin. İlk videom, bundan sonra çok video gelecek. İşte tıp ile diş hekimliğini okuyan insanların, okuyan öğrencilerimizin beni takip etmesini gerçekten isterim. Bir de Instagram hesabım Mucizehekim7 diye. Onu değiştirebilirim. Şu an finalim bitti. Daha da üstüne varacağım. Orada motivasyon konuşmaları yapıyorum. Hayat hikayemi anlatmışım. Gerçekten dinleyince siz, yani öneririm. Gerçekten öneririm. Ondan sonra şey var bir de orada program yapıyorum. YKS öğrencilerine oturup düzgün bir şekilde işte bugün bunu çalışmalısın, bu kadar zaman, bu kadar etüt. Ben onu denedim. Çok güzel bir sıralama elde ettim. Hayalimdeki meslek olan diş hekimliği okuyorum. Şu anda üniversitede inşallah, yani daha tam sonuçlar açıklamadı. Birinciliği aldım elime. Dershaneme de güzel bir şekilde kayıt oldum. Öyle. Ben teşekkür ettim size. Allah'a emanet ediyorum sizi.